Sürekli aynı tarz partnerleri bulmak, sürekli aynı olayların başınıza gelmesi sizce tesadüf mü? Ben yıllar önce belediyeye bağlı bir kadın destek biriminde gönüllü çalışıyordum ve oraya gelen bir danışanım olmuştu. Onun hikayesini hiç unutamam. Bana 3 kez evlilik yaptığından ve her evliliğinin şiddetten dolayı ikinci yılında bittiğinden bahsetmişti. Ve 3. evliliğinin bitişine de üzülüyordu. Ben de 3 evlilik de nasıl aynı zamanda aynı olaydan dolayı bitebilir bunu düşündüm. Yani inanın ben bunu böyle yaşayacağım diye kendinizi zorlasanız, kurgulasanız bu kadar denk getiremezsiniz. Ama bizim bilinçaltımız gerçekten o kadar bilge ki resmen halletmediği şeyi ya halledebilmek için ya da daha bilindik gördüğü için, güvenli gördüğü için başımıza tekrar çekiyor. İşte biz de oturup sorguluyoruz. Neden hep aynı olay, neden hep aynı durum, neden hep aynı tarz erkekler, kadınlar veya arkadaşlar diye. Sürekli aynı döngüleri yaşamak bir yetişkin için daha derin şeyler ifade ediyor olabilir. Bizler halledemediğimiz, hatta belki henüz farkında bile olmadığımız travmalarımızı, olumsuz hissettiren duygularımızı tekrar tekrar aynı döngülerle yaşayabiliyoruz. Geçmişteki her şey geleceğe tezahür ediyor. Burada bakmamız gereken şey bugünümüzde tekrarlayıcı olan olayların ortak duygusu ve bu duygunun geçmişimizdeki karşılığıdır. Bir örnekle açıklamak gerekirse size değersiz hissettiren bir partnerinizin olması, hatta geçmişten gününüze tüm partnerlerinizin size bu duyguyu vermiş olması, sizin önce çocukluğunuzda sonrasında da diğer yaş dönemlerinde değersizlik duygusuna çok fazla maruz kalmanızla alakalı olabilir. Halletmediğiniz için bunu halletmek için yeni kişiler seçiyor oluşunuzdan kaynaklanıyor olabilir. Bazen de kişiler yaşadığı olumsuz durumlara o kadar alışmışlardır ki olumlu duyguları ve olayları hissetmeye tahammül edemezler. Beyninizin iyi duyguya dayanma gücü yoktur. O hep kötüye alışmıştır, kötüden beslenmiştir. Bu yüzden de hep sıkıntılı işlerde bulur kendini. Özetle bildiğimiz cehennem bilmediğimiz cennetten iyi gelir. Bir diğer nedense kolektif bilinç olabilir. Yaşadığınız olayları sizin üst neslinizdeki kişiler de yaşayıp halledememiş ve size bu olayların duygusunu aktarmış olabilirler. Kolektif bilinç konusu aslında bilimsel olarak ispatlanmış bir konu değil ve çoğu insan çok spiritüel buluyor. Kolektif bilinç kavramı ilk olarak Emil Durkheim tarafından kullanılıyor. Durkheim'a göre temelde yapılan seçimler bireyin dışında olup toplumsal bir olaydır. Ben bunu hem toplumsal hem de kişinin üst nesilleri olarak da yorumlayabiliyorum. Mesela bazen danışanların bazı duyguları olur ama bunu hissettiklerini, neden hissettiklerini bulamazlar. Çocukluklarını araştırırlar, anı bulmaya çalışırlar ama yine de hissettikleri duygunun karşılığını geçmişlerinde bulamazlar. Ama aile geçmişini araştırmalarını istediğimde birkaç nesil üstte benzer şeylerin yaşandığını ifade ederler. Ben bir duygunun yasını yaşayıp yüzleşirsem o duygu bitiyor.
Yüzleşemezsem çocuğuma aktarıyorum. O da halledemezse kendi çocuğuna aktarıyor. Yani tarih gerçekten de tekerrürden ibaret olmuş oluyor. Çoğu kişi olumsuz duygularını, anılarını çalışmak ve halletmek yerine bir başkasına yükleyerek rahatlamayı tercih eder. Ve bu da bizim kısır döngü gibi toksik seçimlerimize neden olabilir. Tekrarlayıcı duyguları bulmak ve bu duygularla ilk nerede tanıştık, bunların kaynağı nedir, bunları bulmak gerekir ve bunlarla ilgili çocukluğunuza dair ve daha üst nesillerinize dair veriler bulmak, bu olayların duygusundan ayrışmak da önemlidir. Burada bazen ikame isimler de önemli rol oynayabiliyor. Yani size aileden birisinin isminin verilmesi. Bir eğitimimde bir katılımcı kendisine dayısının isminin verildiğinden, dayısının o yeni doğduğu zaman fazla kilodan dolayı kalp krizi geçirip öldüğünden bahsetmişti. Yani anne fazla kilodan dolayı kalp krizi geçirip ölen kardeşinin ismini yeni doğan oğluna veriyor. Ve eğitimime katılan kişinin de bu arada duygusal açlıkla nasıl başa çıkabiliriz eğitimiydi. Bu kişinin kilo ve kalp sorunları vardı. Yani aile büyük ihtimal dayının ölümünü kabullenmemiş ve onun ismini yeni doğan çocuğa vererek o çocuğa dayı ile ilgili halledilmemiş duyguları, halledilmemiş ölüm travmasını yüklemiş. Belki de bu kişi aileden ona yüklenen duygular nedeniyle şu an kilo ve kalp sorunu yaşıyor olabilir. İşte bu tarz durumlarda kolektif bilincin bir alt başlığı olabilir ve sizin içinizden çıkamadığınız durumların nedenini açıklayabilir. Burada geçmiş olay ile şimdiki olayı bulmak ve bu iki olayı birbirinden ayrıştırmak gerekir. Bu videomda size neden sürekli aynı olayları yaşıyoruz bunu anlatmak istedim. Bunları dönüştürmek ile ilgili bir video çekmiştim. Onun bağlantısını da aşağı ekleyeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıksız kısır döngülerinizi kırmanız ümidiyle hoşça kalın.